Merhaba arkadaşlar, A V Yayınları deneme sınavı İngilizce sorularını çözüyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Natalie likes imaginary things, especially the ones about science and technology. Which of the following book can she buy when she goes to a bookstore? Şimdi diyor ki arkadaşlar birinci sorudan, Natalie hayal ürünü şeyleri sever. Especially, özellikle the ones about science and technology. Bilim ve teknoloji ile ilgili olanları ayrıca özellikle seviyormuş. Which of the following book can she buy when she goes to a bookstore? Kitapçıya gittiğinde aşağıdaki kitaplardan hangisini satın alabilir diyor. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Evet, bize bilim ve teknoloji ile ilgili olan bir kitap lazım arkadaşlar. How to become a real traveler around the world. Dünyanın etrafını gezebilmek için e, iyi, dünyanın etrafını gezebilen iyi bir e, gezgin nasıl olunur? Ger- gerçek bir gezgin nasıl olunur? Bu e, bilim ve teknolojiyle ilgili bir kitap olmadığı için A seçeneğini elerim arkadaşlar. The Life of a Real Legend Muhammed Ali. E, gerçek efsane olan e, Muhammed Ali'nin hayat hikayesi. Bu da bilim ve teknolojiyle ilgili değil. The, The Mystery Behind the Crime, e, cin, cinayetin arkasındaki gizem kitabı da bilim ve teknolojiyle ilgili olmadığı için eliyorum. C seçeneğindeki The Children of the Unknown Stars, bilinmeyen yıldızın çocukları, e, bilim ve teknolojiyle ilgili olduğu için Natalie'nin tercih edebileceği kitap arasındadır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, ikinci soruya geldim. Look at the charts and complete the sentences. Bir grafik var arkadaşlar. İki tane grafik var. Kızlar ve erkeklerle ilgili. E, grafiğe göre soruyu cevaplamamızı istiyor. <clears throat> The chart shows the percentages of attending after-school activities of boys and girls for some lessons. Şimdi bu tablo e, yüzdelik dilimi gösteriyor. Ne? Okul aktivitelerine katılan kızlar ve e, kızlar ve erkeklerin bazı derslerde okul aktivitelerine katılan oranlarını gösteriyor. Maths, matematik, English, Social Studies, sosyal bilimler, bilim. Evet, it can be said that söylenebilir. Ne söylenebilir arkadaşlar bununla ilgili? Şimdi A seçeneğine bakıyorum. Diyor ki, it can be said that girls are less interested in science than boys. Şimdi Kızlar e, bilimden, bilim dersinde erkeklerden daha fazla ilgi gösterir diyor. Kızlara bakıyorum, bilim dersinde yüzde otuz yedi oranında <clears throat> bilim dersi yüzde otuz yedi kızlarda, erkeklerde yüzde on dokuz, tam tersi olması gerekiyor. O yüzden A seçeneğini alamam. B seçeneğine bakıyorum. Maths is more popular among girls. Matematik kızlar arasında en popüler olan derstir diyor. Kızlar arasında en popüler olan ders Social Studies'dir arkadaşlar. Maths değildir. Maths yüzde on beş, Social Studies yüzde otuz. Bu nedenle B seçeneğini de alamam. C'ye baktığımızda girls are fond of English more than boys. Fond of neydi? Düşkün olmaktı değil mi arkadaşlar? Kızlar İngilizce erkeklerden daha fazla düşkündür. Kızların oranına bakıyorum arkadaşlar. Kızların oranı yüzde on sekiz, erkeklerin oranı yüzde otuz dört. Tam tersi bir durum var değil mi? Erkekler kızlardan daha düşkündür İngilizce. Evet, son seçeneğimiz boys prefer social studies less than girls. Social studies neydi? Sosyal bilimlerdi değil mi? Kızlar e, sosyal bilimler dersine erkeklerden e, daha az, pardon özür dilerim. Erkekler sosyal bilimler dersine kızlardan daha az ilgi gösterirler. Evet, erkeklerin oranına baktığımda yüzde on üç, kızların oranı yüzde otuz. Kızlar daha fazla ilgi gösteriyorlar. Bu nedenle doğru seçeneğimiz D, D şıkkı olacaktı arkadaşlar. Evet, üçüncü soruyla devam ediyorum. Adam thinks Vivian is reliable and supportive because. Adam diye bir arkadaş var. Vivian'ın güvenilir ve destekleyici bir arkadaş olduğunu düşünüyormuş. Çünkü because which option is not suitable to complete the blank? Is not suitable, uygun olmayanı soruyor arkadaşlar. Hangisi boşluğa uygun bir cümle değildir? Evet, hemen bakalım. She never refuses any request for helping. Evet, hiçbir e, yardımı ne yapmıyor? Geri çevirmiyor, reddetmiyor. Bu onun nasıl bir insan olduğunu gösterir. Supportive bir insan olduğunu gösterir. She hates telling lies. Evet, reliable insanlar, güvenilir insanlar yalan söylemekten nefret ederler arkadaşlar.
D seçeneğine baktığımda she backs her friends up. O arkadaşlarına arka çıkar. Evet, reliable, supportive insanlar arkadaşlarına her zaman arka çıkarlar. Ancak C seçeneğindeki she always prefers trendy clothes to wear. Neydi arkadaşlar? Trendy clothes'lar, şey, trendy olan giysileri tercih eden arkadaşlara biz ne diyorduk? Ee, reliable, reliable ve supportive demiyorduk değil mi arkadaşlar? Ne diyorduk? Cool diyorduk değil mi? Tarz kişilerin. Evet, cevabımız C seçeneği olacaktı arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Dördüncü soruyla. Look at the list and answer the question. Listeye bakıp soruyu cevaplamamızı istiyor. Below you can see some basic equipment for camping. Aşağıda çantanın üzerinde bazı basit kamp malzemelerini görüyorsunuz diyor. Pocket knife neydi? Çakıydı. Kibrit, matches, map, harita, tent, çadır. Bunlar basit e, kamp ekipmanlarıdır. According to the list, who is not camping? Listeye göre kim kamp yapmıyor? Şimdi e, Grayson diyor ki I am burning a fire. E, ben ateş yakıyorum. Ateşi nasıl yakar? Matches'la yakar değil mi arkadaşlar? Kibrit kullanarak ateşi yakabilir değil mi? O yüzden Grayson kamp yerinde kamp yapıyor olabilir. Ee, Ayden, I'm using it to find my way while trekking. Ben onu yolumu bulmak için, trekking yaparken yolumu bulmak için kullanırım. Bu nedir? Map'tir değil mi arkadaşlar? Evet. O yüzden Ayden de neredeymiş? Ayden de kamp yapıyormuş. Peki we are pitching it to sleep. Biz onu kuruyoruz. Niçin? Uyumak için. Neyi kurarız arkadaşlar? Çadır kurarız değil mi? Çadır. Tent. Ee, dolayısıyla Weston'da neredeymiş? Kamptaymış. My friends and I are riding our bikes in the nature. Ben ve arkadaşlarım doğada bisiklet sürüyoruz. Arkadaşlar, doğada bisiklet sürmek kamp yaptığının göstergesi değildir. Bu yüzden cevabım A seçeneği olacaktı. Evet, beşinci soruyla devam ediyorum. Read the dialogue and answer the question. Yine bir diyalog var. Ee, bu soruda yanılgıya düşen çok arkadaşım olmuş. Nedenini söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Read the dialogue and answer the question. Evet, Bella ve Declan arasında bir diyalog var.
How is your typical Sunday? Senin sıradan bir pazar günün nasıldır? Declan, I get up at seven and have a breakfast, have a big breakfast with my family. Sabah yedide uyanırım ve arkadaş ailemle beraber güzel bir kahvaltı yaparım. That's interesting. Bu ilginç. Why? Neden ilginç olduğunu soruyor. Because you get up early on Sunday. Sen pazar günleri de erken uyanırsın. Why do you do that? Bunu neden yapıyorsun diyor. Yeah, you are right. Evet, haklısın diyor. I'm really busy on that day. Ben o gün oldukça meşgulüm diyor. How diye sormuş arkadaşım. Nasıl? Evet, Declan gününü anlatmaya başlamış. After that. After that'ten kastı burada ailemle büyük bir kahvaltı yaptıktan sonra. After that. I go to the gym at ten. Spor salonuna saat onda giderim. And then ve sonra I meet my friends at twelve. Saat on ikide arkadaşlarımla buluşurum. We chat and hang out together. Birlikte takılır, sohbet ederiz. About three p m yaklaşık üç gibi, öğleden sonra üç gibi. I go to the library to study something. Ders çalışmak için, bir şeylere çalışmak için kütüphaneye giderim. Then, sonra I come back home, eve dönerim. At home, evde. I listen to my favorite music and watch T V for a while until dinner. Evet, ne yapıyorum? Ee, evde e, favori müziklerimi dinliyorum, televizyon izliyorum. Ne kadar süreliğine? Kısa bir süreliğine, akşam yemeğine kadar. After dinner, akşam yemeğinden sonra I play some games and spend time with my family. Biraz oyun oynarım, ailemle vakit geçiririm. Before sleeping, uykudan önce. Before sleeping at ten, I always read a book. Her zaman kitap okurum. Evet, which question can be answered in the dialogue? Hangi sorunun cevabı olabilir bu e, diyalogda? What does Declan... Şöyle B seçeneğinden başlayalım. What time does Declan have his dinner? What time does Declan have his dinner? O saat kaçta akşam yemeğini yer? Akşam yemeğiyle ilgili bir saat vermemiş arkadaşlar. After dinner demiş ama kaçta olduğunu söylememiş. O yüzden B seçeneğine cevabı yok. Which sport does Declan do? Hangi sporu yapar? Hangi sporu yaptığına dair de bir bilgi yok. Spor salonuna gidiyor ama hangi spor hangi sporu yaptığını bilmiyoruz. What time does Declan start reading a book? Evet, bu seçeneği e, işaretleyen çok olmuş arkadaşlar. Şimdi what time sorusu saat kaçta? Saat kaçta okumaya başlar diyor.
Saat kaçta sorusu arkadaşlar. Saat kaçta sorusu bize her zaman tam saati vermek zorundadır, değil mi? Ee, şimdi şuradaki before sleeping at ten, uykudan önce saat onda I always read a book demişti ama uykudan önce saat dokuz buçukta mı? dokuz kırk beşte mi? dokuzda mı? Saat kaçta bilmiyoruz ama uykudan önce demişti sadece. Eğer buraya when sorusunu getirmiş olsaydı, when does Declan start reading deseydi, before sleeping diyebilirdik arkadaşlar. Uyumadan önce e, kitap okur diyebilirdik. Ama burada saati sorduğu için, saatle ilgili bir bilgi vermediği için cevabımız D seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, devam ediyorum altıncı soruyla. Şimdi yine bir davetiye kartı var arkadaşlar. Davetiye kartı ile ilgili bir soru var. Bunları artık çok fazla çözdüğümüz için bunları az çok aşinayız. Uh, read the invitation card and complete the sentences. Isn't given in the invitation card. Isn't given verilmeyen değil mi arkadaşlar? Invitation card'da verilmeyen bilgi hangisidir? Bakalım. The time of the event. Time, what time is it? At, it is, it is at two P M. Yani saat ikide. The person for more information, daha fazla bilgi alabileceğimiz kişi, for other details, contact Ashton White. Evet, bunun cevabı da var. Ashton White'ı aramalısınız daha fazla detay için. Evet, the place of the event, event, where, where is it? Nerede oluyordu arkadaşlar? Hmm, bir yarışma düzenliyordu. Beşte. Nerede olacakmış? It is at the, it will be at the school garden. Yani place'i de varmış arkadaşlar. Ancak the name of the school bilinmiyor. Yani okulun adı bilinmiyor. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, bir mesaj verilmiş arkadaşlar. Mesajla ilgili soruyu cevaplayalım. Bir açıklama var ardından. Read the text message, message and uh, the situation. Mesajı oku ve durumu oku. Then and then answer the question. Sonra soruyu cevapla.
Şimdi mesaj ne diyor arkadaşlar? Hi Jenny, merhaba Jenny. What about joining a table tennis tournament on Friday? Cuma günü yapılacak olan masa tenisi turnuvasına katılmaya ne dersin? Evet. Jenny gets an invitation from one of her friends. Arkadaşlarından birinden bir davet aldı. Ee, she likes chess. O satranç sever. Arkadaşlar, burada bir basım hatası olabilir. Çünkü burada tenisten bahsediyor. Chess yerine tenis diyebilirdim. Demeliydi daha doğrusu. She likes chess. She likes tennis. But she promised her cousin to meet and go to the movie theater. Arkadaşına ne, ne sözü vermiş? Şey, kuzenine ne sözü vermiş arkadaşlar? She promised her cousin to meet and go to the movie theater. Arkadaşını buluşup, şey, kuzeniyle buluşup e, sinemaya gitme sözü vermiş. What should Jenny text? Jenny mesaj olarak ne yazmalı? Bakalım. Şimdi, sorry but I have a project to finish on Friday. Hayır, projesi, projesi yoktu. Neydi? Arkadaşına söz vermişti. O yüzden A seçeneği olmaz. No thanks for the invitation but I'm stuffed. Ben tokum diyor. Davetin için teşekkür ederim. Toklukla ilgili bir durum yok. Table tennis turnuvasına çağırmıştı. C seçeneğinde olmaz. That's a great idea but bu harika bir fikir ama I can't, gelemem because I don't feel good. İyi hissetmediği için değil, kuzeniyle buluş, buluşmak için söz verdiği için katılamayacak. I would love to but I have another plan on that day. Çok isterdim ancak o gün başka bir planım var. Evet, kuzenine e, sinemaya gideceğine dair söz vermişti. O yüzden cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Evet, sekizinci soruyla devam ediyorum. Look at the list and complete the sentence. Uh, below you can see London's weekly activity from uh, for weekdays. Below you can see London's weekly activity program for weekdays. Weekdays neydi arkadaşlar? Hafta içi. Hafta içi ile ilgili e, aktiviteleri var. Evet. Monday, on Monday, uh, he is going to volleyball training. Voleybol e, antrenmanına katılacak. four p m at four p m. Saat dörtte öğleden sonra. On Tuesday, he is going to meet uh, with friends at the cafe.
at five p m. O arkadaşlarıyla kafede saat beşte buluşacak. On Wednesday, çarşamba günü, he is going to help dad um, water the garden. Bahçeyi sulaması için babasına yardım edecek. At two p m, öğleden sonra ikide. On Thursday, karate course at six p m. Ee, saat altıda karate kursu var. On Friday, he is going to ride a bike at seven p m. Evet, bu tablodan anladığımız üzere neyi söyleyebiliriz arkadaşlar? Always spends time on his own. Bunu diyebilir miyiz? Her zaman tek başına e, zaman geçiriyor. Hayır, babasına yardım ediyordu. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Doesn't like being outside. Dışarıda olmayı sevmez diyor. Hayır, dışarıda olmayı seviyordu. Voleybol antrenmanına gidiyor. Arkadaşları dışarıda buluşuyor. Karate kursuna gidiyor. Bu da olmaz. B seçeneğimiz de yanlış. Hates helping his parents. Ailesine yardım etmekten nefret eder. Hayır, babasına bahçeyi sulamakta yardım ediyordu. O yüzden C seçeneği de olmaz. London is interested in more than one sport. Birden fazla sporla ilgi, spora ilgi duyar diyor. Evet. Voleybol training, training, karate course e, ilgi duyduğu sporlardı. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Evet, dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Look at the ticket and read the speeches and then complete the sentences. Evet, bu bir caz festivali biletiymiş, değil mi arkadaşlar? Ne, ne zamanmış? Ee, it's on June. It's in June. Ee, Haziran ayında yirmi dördü ile yirmi altı arası, yirmi dört to twenty-four to twenty-six, yirmi dört ile yirmi altı arasında. Ee, location code, bulunma yeri. Evet, şimdi diyaloğu okuyalım arkadaşlar. Maya ve Maya, Piper, Carter ve Hadley ile ilgili e, bir diyalog var. Maya demiş ki, I don't prefer jazz music because it makes me bored. Ee, önce bir soru kökünü okuyalım arkadaşlar. May, blah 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 may buy the ticket above. Kim e, bu bileti satın alabilir? Bileti satın alabilecek kişiler. Yukarıdaki bilgilerden bileti satın alabilecek kişileri bulabiliriz arkadaşlar. Maya demiş ki, I don't prefer jazz music because it makes me bored. Ben caz müziği tercih etmem çünkü beni sıkar diyor. O yüzden Maya gitmeyecek arkadaşlar. Piper I can't stand pop or and jazz music. They are unbearable. Ben pop ve jazz müziğe katlanamıyorum. Ee, onlar katlanılmaz diyor. Piper da gitmiyor arkadaşlar. Tercih etmiyor. Ee, bir bilet satın almaz. My preference is always calming and relaxing music. Benim tercihim her zaman sakin ve rahatlatıcı müzikten yanadır. Jazz is a good example of that. Jazz bunların en iyi örneğidir diyor arkadaşlar. Carter'ı alırım çünkü Carter cazı seviyor. I'm fond of listening to all kinds of music. Ben bütün her tür müziğe düşkünümdür diyor. It doesn't matter what is it. Hangisi olursa olsun. Arkadaşlar, cevabımızın içerisinde Carter ve Hadley, Hadley olacağı için cevap Bursa olacaktır. Evet, devam ediyorum son sorumuzla. Georgia goes to a restaurant. She wants an ice cream, a bottle of lemonade and mixed kebab. Georgia bir restorana gider. O dondurma istiyor, bir şişe limonata ve karışık kebap istiyor. To the to her orders. Onun siparişine göre. Which of the following question is not uh, is she not expected to answer? Aşağıdaki soruların hangisini cevaplaması beklenmez? Evet. What would you like to have for main course? Evet, main course neydi? Mixed kebaptı arkadaşlar. Dolayısıyla bu soruyu cevaplaması beklenir. Would you like to order soup? Evet, cevabımız buydu. Diğer, diğerlerine bakalım önce. Would you like to have a dessert? Tatlı ister misiniz? Evet, and ice cream. Dolayısıyla bunu da cevaplaması beklenir. Would you like anything to drink? A bottle of lemonade. Dolayısıyla bunu da cevaplaması beklenir. Ancak would you like to order soup? Çorba istemediği için bununla ilgili bir cevap vermesi beklenmiyor arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olacaktı. Sonraki sınavlarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.